Herkese iyi günler arkadaşlar. Kolay gelsin. Şöyle bir kartımız var arkadaşlar. Embraco VCC3 2456 kodu. Buzdolabı inverter motor kartı arkadaşlar. Farklı markalarda kullanılıyor bu. Şimdi bu teknik servisten geldi arkadaşlar. Beyaz eşya servisinden. Şikayete bakalım. Buzdolabı motoru Embraco inverter kart, cihaz kendi motorunu çalıştırmıyor. Biz başka kartla denediğimizde motor sağlam ya da sağlam bir motora bu kartı takıyoruz, yine çalışmıyor. Bakılmasını rica ediyoruz. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Servislerde de müşterinin kafası karışır. Kendi kafanız da karışır. Şimdi bu kartı alıyoruz, oraya takıyoruz, çalışmıyor. Oraya başka kart takıyoruz, çalışmıyor. Yani kısaca bu kart çalışmıyor arkadaşlar. Şu kart motoru çalıştırmıyor. O şekilde kafanız karışmasın. İki tane kart gönderdi bu teknik servis. Bir de Samsung kart. Bundan sonra onu da tamir edeceğiz. Şimdi bunu tamir edeceğiz. Bu kompresör çalıştırmıyor arkadaşlar. Tamir bitecek. Kompresörle testini yapacağız. Evet, herkese iyi günler.